Doktor Turan Şah Tümer Tıp Merkezi'nin katkılarıyla hazırlanan Bir Gün Buradan Soracaklar başlıyor.
Aziz dostlarım, Bir Gün Buradan Soracaklar programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarımıza oruç ibadetini nasıl öğretmeliyiz konusunu ele almaya çalışalım. İnsanoğlunun karakterinin 3'te 2'lik bölümü 2 ila 6 yaşlarında oluşur der uzmanlar. Bu dönem ailede geçirilen dönemdir ve bu dönem aslında ibadetle mükellef olunmayan bir dönemdir. Fakat öylesine önemlidir ki siz vermiş olduğunuz eğitim ve öğretimle çocuğunuzun kişiliğinin oluşmasına çok önemli katkılar da sağlayabilirsiniz. Bu dönemi boş geçirmek suretiyle onu bu katkıdan mahrum da edebilirsiniz. Din eğitimi için de aynı şey söz konusudur. O halde bizim 2 ila 6 yaşları arasındaki bu dönemi çok iyi bir şekilde değerlendirmek ve özellikle ibadetlerin öğretimine dair bir takım çabalar içinde bulunmalıyız. Oruç özelliği olan bir ibadet. Bedenimizle alakalı bir ibadet. Beden gelişimi açısından olsun, diğer bakımlardan olsun, orucun insan için önemli bir yer teşkil ettiği, bir müminin hayatında çok değerli bir ibadet olarak var olduğu hepimizin bildiği bir gerçek. Peki bu ibadeti çocuklarımıza nasıl anlatalım, nasıl öğretelim? Öncelikle konunun iki yönünün olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Bunlardan birisi öğretim, öbürü tatbikat safhası, uygulama safhası. Ve biz nedense anne babalar olarak bu tatbikat safhasında çocuklarımıza özen gösterir, oruçlarını tutmalarını, bizimle beraber sahura kalkmalarını, bizlerle birlikte iftar sofrasında bulunmalarını önemseriz. Güzel bir şey. Fakat bundan önde gelen, öncelememiz gereken husus çocuklara oruç ibadeti ile ilgili bir takım bilgileri aktarmak, bir takım kavramlar hakkında onları bilgilendirmektir.
Çocuklarımıza oruçla ilgili bilgi vermeye başlayacağımız yaş dönemi 7-8 yaşlarından itibarendir. Ve bizlerin Ramazan ayı münasebetiyle farklı bir evde heyecanımızın olduğunu gören, geceleri sahura kalktığımızı tespit eden, efendim iftar sevincini farklı bir şekilde yaşadığımızı gören çocuklarımız bunun sebebini öğrenmek ister. Çevresinde Ramazan'ın farkındalık oluşturduğu o iklimde yaşananlar hakkında, ibadet hakkında aslında bilgiler öğrenmek istediği zaman dilimini de belki bu yaşlardan daha öncesinde başlatabiliriz. Oruçla ilgili olarak çocuklarımıza aktaracağımız hususlar, sevgili Peygamberimiz döneminde, asr-ı saadette oruç ibadetinin farz kılınma safhası, ondan önceki dönemlerde tarih içinde peygamberlerin oruç tuttukları, peygamberlerle birlikte onlara iman eden müminlerin de bu ibadeti yerine getirdikleri, yine oruçla ilgili çeşitli hikayeler, menkıbeler, müminlerin oruç ibadetine gösterdikleri özen, buna dair bilgiler, efendim tekerlemeler, maniler, şiirler, ilahiler, her birisi çocuğun ruhunda gönlüne hitap ettiğimiz hususlar olduğu için derin izler bırakacaktır ve çocuklarımız bu ibadeti tatbik etmek, uygulama hususunda onlarda bir motivasyon unsuru olacaktır. Dolayısıyla bu bilgilendirme safhasını ihmal etmeden vaktinde ve onun ihtiyacı olan kadarıyla onu tatmin edecek şekliyle vermek anne babalar olarak bizlerin vazifesidir. Sahur ne demek? İmsak ne demek? İftar ne demek? Mahya ne anlama gelir? Teravih ne manaya gelir? Bütün bunlar biz yetişkinler tarafından çocuklara aktaracağımız hususlar olmalıdır. Bu bilgilendirmenin ciddi bir katkısı da şudur. Etrafında sorular sorulduğu zaman cevaplar verebilecek birisi olması çocuğu çok mutlu eder. Ve bu bilgilerini tatbikat safhasına koyması, yani oruca niyetlenip bir gün boyunca orucunu tutması aslında bilgili bir kişi olarak onu mutlu eder. Çocuklarımız oruç ibadetiyle ergenlik çağına kadar dini bakımdan mükellef değillerdir.
Fakat çocuğun özellikle bu ibadete alıştırılması adına ve çocuğun o manevi güzelliği yaşaması, o manevi havayı tatması adına çocuklarımızın tutabilecekleri yaştan itibaren oruç ibadetini yerine getirmeleri onlar açısından son derece güzel bir netice verecektir. Peki çocuklarımıza mükellef olmamalarına rağmen oruç tutmak istemeleri durumunda, ki biz bu hususta da teşvikte de bulunabiliriz, hangi yöntemlerle oruç tutmasını sağlamalıyız? Çocuklarımıza oruç tutturma hususunda iki görüş olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan birincisi, eğer çocuk kendisi de bizzat oruç tutmayı istiyorsa onu sahura kaldırmalı, sahura rahatlıkla kalkabileceği için uykusunu alması sağlanmalı ve sahura kaldırarak karnını iyice doyurması sağlanmalıdır. Gün içinde onun çok fazla yorulmasına fırsat tanımadan iftar saatine kadar ulaşmasını sağlamalıyız. Bir sahabi hanımefendi Rübeyyi binti Muavviz, pedagojik değeri çok güzel bir hatırasını bizimle şöyle paylaşıyor aziz dostlarım. Diyor ki, Ramazan orucu farz kılınmazdan önceki dönemde Peygamberimiz aşure orucunu tutardı, bize de tutmamız yönünde tavsiyede bulunurdu. Biz kendimiz bu orucu tuttuğumuz gibi çocuklarımıza da tuttururduk. Onları da sahura kaldırıp karınlarını doyurur, gün boyu onlarla meşgul olarak iftar saatine kadar oyalardık. Hatta bazılarını oyuna dalsın, meşgul olsun diye de yünden oyuncaklar yapar, onlarla oynatırdık. Bu sahabi hanımefendi, Allah kendisinden razı olsun, çocuklarını küçük yaştan itibaren oruç ibadetiyle tanıştıran ve orucunu tamamlaması hususunda ona yardımcı olan bir yöntem izliyor. Gerçekten oyun çocuk için çok önemli bir destek unsuru olabilir. Oruçlu olduğu zaman da vaktin nasıl geçtiğinin farkında olmadan iftar saatine kadar ulaşabilir. O halde özellikle bu manevi heyecanı duymak isteyen çocuklar, bunun da bu heyecanın yaşanmasında da biraz önce ifade ettiğimiz bilgilenme safhası çok önemlidir. Sevgili Peygamberimizin, ashab-ı kiramın, İslam büyüklerinin pek çok Hayatımızda önemli yeri olan kimselerin Ramazan orucunu hassasiyetle tuttukları, bu orucun onlara ne kadar fazla diyebileceğimiz yönlerden özellikler kazandırdığını duyunca kendisi de bu ibadeti yerine getirmek isteyecektir. Bunu böyle bilelim ve sahura kaldırarak iftar saatine kadar orucunu tamamlaması hususunda yardımcı olalım. Faraza böylesi bir günde dayanamayacak bir durumda olduğunu gerçekten tespit etmiş isek, Allah insana gücünün üstünde bir yük yüklemez. Orucu bozdurulabilir. Ertesi gün tekrar onu kaza etmek şekliyle tamamlaması istenmelidir ki oruca dair onun bir saygı duyması gereken bir ibadet olduğu hususunda bilinç oluşsun. Birinci yöntem bu. İkinci olarak da bir çocuk tam gün oruç tutamayacak durumda ise onun yarım gün oruç tutturulmak suretiyle oruca başlatılması mümkündür. Ve eğer günün yarısında orucunu bozmak gibi bir durum hasıl olursa yine biraz önce söylediğimiz gibi yarım günlük oruç tutabilir. Toplumumuzda tekne orucu denilen bir oruç ifadesidir bu. Bunun yarım gün tutulup ertesi gün gün ortasından başlayıp tamamlanması bazılarınca teklif edilmekte, tavsiye edilmekte. Bunun doğru olmadığını ifade etmeliyiz aziz dostlarım. Yapılması gereken tekrar ertesi gün sabahtan itibaren tutup tamamlamaya çalışmaktır. Bir gün sabahtan öğlene kadar, ertesi gün öğlenden akşama kadar oruç tutturma düşüncesi yanlış bir düşüncedir. Çocukları bu şekilde yanlışa yönlendirmemek gerekir. Bir diğer yanlışımız da şu olmaktadır. Efendim, çocuğumuzu teşvik etmek için oruç tutmaya, oruç tutturup onun orucunu satın almak suretiyle kendisine bir ikramda, bir hediyede bulunmak, bu maksatla işte maddi bir karşılık sunmaktır ki bu da doğru bir davranış değildir. Daha küçük yaştan itibaren orucun olmazsa olmaz şartı olan Allah için tutmak düşüncesini çocuklarımıza kazandırmamız gerekir.
Anne babalar olarak zaman zaman muhatap da oluyoruz. Kendimiz de hissediyoruz. Kısacası çocuğumuza kıyamıyoruz. Acaba sonra daha kendisi büyüdüğü zaman, mükellef olduğu zaman tutar, düşüncemiz ne kadar doğru derseniz, gerek yapılan araştırmalar, gerekse bu hususta şahsi tecrübelerimiz, Allah Teala'nın insan organizmasına gerçekten çok müstesna bir şekilde işleyen bir sistem kurduğunu söyleyebiliriz. Biz oruç tutmaya niyetlendiğimiz zaman beynimiz öylesine farklı bir şekilde işlemekte, vücudumuz o kadar farklı bir sistemle yönetilmeye başlanmaktadır ki, şunu ifade edelim ve sözü tamamlayalım. Oruç asla Allah'ın rızası için tutmak maksadıyla niyetlenen bir insana zor gelmez. Sonradan zorlaştırıcı şartlar, işte çok sıcakta kalırsa çocuğumuz susayacaktır. Çok koşup oynarsa yorulacaktır. Tabii ki gıda ihtiyacı oluşacaktır. Bunlar dışında biz yavrularımızı sahura kaldırıp o sahur bereketini onunla birlikte yaşadığımız o ortamda onu yedirip içirdiğimiz takdirde bir gün boyunca onun kursağındaki gıda onu iftara ulaştıracaktır. Bundan emin olalım. Rabbimiz Teala kulları içinde, kullarının yavruları içinde zorluk dilemez. Ama bir çocuğun çocukluk yıllarından itibaren oruç tutmaya başlamasının onun hayatında gerçekten çok önemli bir yer işgal ettiğini de bilelim. Zaten çoğumuz da bunun farkındayız. Çünkü ağaç yaşken eğildiği gibi çocuklarımız da küçük yaşlardan itibaren dini anlamda eğitime muhatap olur. Hayatında sonraki dönemlerde olaylara, eşyaya bakışı farklılaşır. Bu iman sayesinde, bu bilinç sayesinde ve ibadetin onun ruhunda oluşturduğu bu güzellik sayesinde. Sağlıcakla kalınız. Tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.
Doktor Turan Şah Tümer Tıp Merkezi'nin katkılarıyla hazırlanan Bir Gün Buradan Soracaklar sona erdi.